Merhaba, Çılgın Sigortacı'ya hoş geldiniz. Trafik ve kasko poliçesinin üstüne yoğunlaştığımı biliyorum. Bunun da sebebi tabii trafik ve kasko poliçesinin daha fazla olması ve buna ilginin daha fazla olması. Konut poliçesi ile ilgili ufak bir detay verelim. Genelde başımıza gelen ve aklımızda kalan bir soru üzerine ve şu an aklıma geldi ve onun için bu videoyu çekiyorum. E, konut poliçesinde, konut poliçesinde diyelim ki komşumuzun, hani biz alt kattayız ve komşumuzdan bize su geldi, su damladı ve bize bir zarar verdi. Evimizin tavanında hasar oluştu. Bu geçerli mi? Evet, konut poliçelerinin genelinde bu var. Yani neredeyse yüzde doksan dokuzunda bu var. E, bu peki hasar tanzimi ve karşılaması nasıl oluyor? Hemen şöyle anlatalım. Eksper geliyor, hasara bakıyor. Tabii eksper de gelmeyebilir. Bu durumun neden olduğunu, neden kaynaklandığını e, sebebi belli. Yani komşumuzdan kaynaklı. E, tavanımızda su birikintisi falan var. Size tavsiyem sigortadan önce bir komşunuzla konuşmanız. Söylemeniz gereken şu, işte senin, sizin dairenizden bize bir su sızdı. E, tavanımın e, sıvaları döküldü. E, hani bunu hasarını yaptıralım, hani kötü olmayalım bilmem ne demenizi önermeniz, yani böyle konuşmanızı isterim. Daha sonra eğer komşunuz yan çiziyorsa gidin sigortanıza başvurun. Zaten sigortanız daha sonra bunu komşudan tanzim etmeye çalışacaktır. Bunu rücuya düşürecektir. Ya kardeşim senin yüzünden benim sigortalımın evinin tavanı mahvolmuş. Bunun parası neyse ödeyeceksin der. Der. Eğer komşunuzun konut poliçesi varsa ve onda da üçüncü şahısla mali sorumluluk e, teminatı varsa, komşunuz da kardeşim benim konut sigortam var deyip sunduğu zaman sigortalar kendi aralarında para alışverişini yapar ve komşunuzun başı ağrımaz. Ama ve lakin e, komşunuzun konut poliçesi yoksa e, sigorta şirketi ondan paranın tanzim yoluna gider her türlü. Yani malum e, aşamalarla birlikte her türlü gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu kadar. Sorunuz varsa mutlaka sorun ya. Yani sorularla geliştiriyor.